Şampiyon kaybedeceğini bile bile koşmaya devam edendir diyor. Geçenlerde bir sinema filminde duydum. Biz o şampiyonlardanız. Biz kaybetmeyi içimize sindirmişiz. Kaybedeceğimizi bilsek bile koşmayı bırakmayanlardanız. Onlar bir yandan bizim emeğimizi çalıyorlar. Biz bir yandan emek verip geri çoğaltıyoruz. Yani bu sevda bitmez.
Kuş elinde tutmuş kuşu, yakalamış. Üçüncü kattan aşağı sırtının üstüne düşüyor, kolunun üstüne. Kuş hala elinde. Can havlini bırakmış, ölüm derdini bırakmış, kuşun kanadını çekiyor. Ne için çekiyor biliyor musun? Yere bıraktım da kuş kalkıp gitmesin. Ben orada ölsem de kuşu tuttum diyor adam.
Bermuda şeytan üçgeni oluşturuyor. Yani nasıl diyeyim sana, ejderha geçsin, koca ejderha böyle alev saçarak gitsin, yakalarlar. Ya bir ejderha geçti falan gördünüz mü? Ya yok görmedik derler. Koca ejderhayı görmüyorlar yani. Bırak güvercini, gayet doğal görmemeleri.
Şimdi insan kedi almış, kedi evinde besliyor, köpeği evinde besliyor. E biz de güvercin besliyoruz. Yani insanlar köpeği besliyor, kediyi besliyor, ne bileyim papağanı besliyor da güvercin niye beslenmez?
Horoz vardı, köpek vardı.
E köpek besleyene de kötü gözle bakılsın ama bakılmıyor. Ama güvercin besleyene kötü gözle bakılıyor. Niye ama? Neden?
Yetişeyim yüksek güvercinlerimi kovalarken depoya veya dama herhangi bir yere konuyordu. E, uzun kamışlar yetişmediği sürece biz de taş atardık veya patates veya soğan.
Evet.
Yani mutlaka bir şey atardık.
<laughs> O yüzden çok şikayet alırdık yani.
O yüzden kolu komşudan bayağı bir şikayet gelirdi.
At koşacak, kuş uçacak, futbolcu da antrenman yapacak. Bunun üçünü birbirine bağlayabiliriz yani.
Acılı bir şey yok. Ya yazık, yazık. Hasta diye millet. Zaten yirmi günden beri yoğun bakımda yatıyor işte. Bırak içini yol ya. Fabrikadan çıktı, görmedin mi geçen sene? Fabrikadan çıktı, bir şey yapmıyor.